Evet saygıdeğer takipçilerimiz, bugün Dadak Dipsiz'deyiz. Serdar kardeşim ve Dadaklı arkadaşlarımızla Dipsiz'deyiz. Köy odaları geleneğini yaşatan Dadak Köyü hala günümüzde de bu etkinliğine devam ediyor. Köy odaları geleneği nedir? Gençler, büyükler, ahiler toplanır. Hem muhabbet, hem sohbet, hem de farklı oyunlar oynarlar. Bugün nasipse Dadak. Girişi dışarıdaki ateşten başlattık. İki cengaver arkadaşım soğuğa rağmen burada içerideki misafirler için ateşin başındalar. Şimdi içeriye doğru giriyoruz ve Serdar bizim bugünkü rehberimiz. Şu anda içerisi dolu. Kim var ya? Hemen şöyle nostalji kervanının en krallarından biri.
Küçük de şey sıkıntı yok.
İçeriye doğru içeriye doğru geçeceğiz. Sen biberleri götürmeye devam et. <laughs>
Hani ne oldu?
Evet. iki bin yirmi ikinin enlerinde ahisi olarak seçmiştik İsmail'i. Küçük Emrah'ımız burada. Ayaz'ın meşhur Emrah'ımız da burada. Ve kasabanın baş belası, kendi kazasını kameraya alan Kamil Korkmaz. Muhtarım burada. TEDAŞ şefi elektrikleri kestik eyvah dese de ben yine de getirdik dedim. Elektrikler de gitti. Evet, elektrikler de gitti. Birazdan devam edeceğiz. Ve köy odası adetleri ve bu muhabbetler devam ediyor. Birazdan kaydımız devam edecek.